Merhabalar, iyi akşamlar. Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ee, bugün artık sayılı günler kaldı. on bir Haziran'da Avrupa Şampiyonası başlıyor ve Türkiye açılış maçında İtalya ile Roma'da karşı karşıya geliyor. Ee, milli takım üç tane hazırlık maçı yaptı gruplardan sonra ve üç karşılaşmada kabaca tablo ortaya çıktı, performanslar ortaya çıktı. Acaba milli takımın bu kadrosu, bu oyunu Avrupa Şampiyonası'nda gruplardan çıkmayı ve daha ileriyi görmeyi, finale kadar gitmeyi bize sağlayabilecek mi? Şenol Güneş'in sistemi nedir? Doğru bir sistem mi? Bunların hepsini e, konuğumuzla beraber, çok kıymetli bir konuğumuz var. E, UEFA ödüllü futbol antrenörü Fikret Kadıoğlu. Fikret hocamızla beraber değerlendireceğiz. Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
İyidir, sağ olun.
Hocam siz milli takım üç tane hazırlık maçı yaptı. Ya biz bu hazırlık maçlarında olmayacak galiba. Yani bir türlü konsantre <laughs> olamıyoruz.
Yok, yok, evet.
Yani bir e, gerçek bir veri elde edemiyoruz sanki ama bir de sizin gözünüzle bu üç hazırlık maçının genel bir değerlendirmesi ve Şenol Güneş ne yapmak istiyor?
Evet.
Nasıl oynatacak milli takımı Avrupa Şampiyonası'nda ve İtalya maçında?
Teşekkür ederim. Aslında Şenol Bey e, basın toplantılarında genel olarak bir açıklamalarda bulundu. Yani bu özel maçların pek önemi olmadığını, aslında bir oyuncu e, denen, deniyor ve bunu da ileride e, kısıtlı sakatlık olduğu takdirde hangi oyunculara daha iyi yerleştirebilirim, bunun denemesini yaptığı için e, biraz da tabii basının ve seyircilerin, toplumun etkisiyle hani izleyiciler geliyor sonuçta oraya. Galip gelmek güzel bir şey. E, bunu da yapmak lazım diye cümlelerin arasında hep onu söylüyor ama aslında e, anlattıklarından çıkan sonuç, ben özel maçlarda sonuç önemli değil. Hani biz de burada hep bunu konuşuruz. Aslında özel maçlarda sonuç önemli değil. Olmaması gerekiyor zaten. Ama bir şablon oturttu mu diyeceksiniz. O tutmadı. Ben şöyle düşünüyorum. Son maçta ancak kadroyu tam manasıyla oynatabildi. E, bu da bir maçta olmaz. Yani sistemini deneyemezsiniz ama iki maçta e, genelde oyuncu denedi. Onlardan sonra da son maçta genelde baktığımız zaman e, esas kadroyla sahaya çıkacağı kadroyu, belki bir kişi eksik olabilir. E, tam manasıyla çıktı ama bu da prova olmaz çünkü karşındaki e, sonuçta Moldova. Moldova ile maç yaptığı zaman pres yapacak mısın, yapmayacak mısın İtalya'ya karşı? Ben e, Şenol Bey'in bir konuşmasını dinledim. İlk basın toplantısı mıydı? Biz e, İtalya savunmadan top çıkarıyor. E, çok iyi top çıkarıyor. Eğer bunu etkili e, baskı yapamazsak e, çok etkili olur ve hücumda e, çıktığı gibi de pozisyona girecek yeteneklere sahip oyuncuları var. O yüzden defanstan top çıkarmamaya çalışacağız dedi. Hatta ben tweet attım bununla ilgili. E, Keşke öyle oynayacaksa biz çok başarılı oluruz. Önde baskı kurarsak, İtalya'ya karşı oyun kurdurmazsak kaptığımız toplarla da çok etkili oluruz. Çünkü biz aynı duruma düşeceğiz bu sefer. Bülent Bey.
Evet.
E, biz kendi
Ya, yani Beşiktaş'ı şampiyon yapan oyun sistemini oynatacağım diyor değil mi kabaca?
Evet, evet. Yani bunu bunu yapmak zorundasın. Şimdi tabii basını dinliyoruz. T R T'de falan program dinliyorum. Yorumcular şunu söylüyorlar biliyor musunuz? Hep böyle ilk maçlar çok zayıf geçer, yavaş geçer. Herkes kontrollü oynar. Belki de oynamalı. Oynamanın da doğru olduğunu ben savunmuyorum bunu. Hiçbir zaman savunmam. Futbolda her zaman e, gole yönelik futbol oynamanız gerekiyor. Kontrollü oynayacaksınız. Şimdi hanginiz daha iyi kontrol edecek topu belli değil. Siz defanstan çıkamazsanız ne olacak? Ya İtalya baskı yaparsa biz önde. Yani bunlar önemli şeyler. Ya da maçın içerisinde hani taktik değişiklikleri yapacaksınız. Milli takım bir ma- ilk maçta üçlü savunma çıktı. Hiç denememişti. Ben eleştirdim. Tweet attım gene. Ee, biz yapmadığımız bir üçlü savunma, yani aslında üçlü stoper, beşli savunma.
Bu kadar zaman daraldığında oyuncuların aklını karıştırmamak lazım. E, yeni sistem denememek lazım diye bir tweet attınız.
Tabii. Evet, evet, aynen öyle. Ve e, hemen vazgeçmiş. Zaten e, ben ilk maçı izleyememiştim. İkinci yarısını izledim. Golü yedikten sonra Azerbaycan'dan e, hemen e, hemen taktiği değiştirip tekrar eski durumuna döndürdü. Orada zaten bir denemeydi. Deneme yapmıştı zaten. Amacı belliydi. Hatta konuşmalarında da bizim gibi, benim anlattığım yorum gibi, ya sistemler çok önemli değil. Önemli olan adamı geçebiliyor musun? Adamı tutabiliyor musun? Birebir pozisyonlarda seni rakip geçebiliyor mu? Sistemler yani çok önemli değildir. Futbolda sahada oynanır. Futbol oyun anlamında da güzel de konuşma yaptı. Yani benim şöyle e, umudum var. Şenol Bey'in e, yani bunu yapabileceğini düşünüyorum. Eğer savunmada oyun kurarak çıkarsak, önde baskı yaparlarsa İtalya çok zorlanırız. Hemen uzun topa döndürmesi lazım oyunu ve dönen toplara orta saha oyun kurması gerekiyor. Çünkü biz daha defanstan çok çabuk çıkaracak kapasitede birliktelik sağlayacak bir takım oyunu oluşturamadık. Bunu zaman zaman zayıf takımlara karşı da hata yaptığımızı görüyoruz. Hani Fenerbahçe'nin durumuna düşebilir takım. Yani bazen de benziyor zaten Fenerbahçe yavaş futbol oynadığımız zaman Fenerbahçe'nin futboluna benziyor. Yavaş oynamamalıyız. Zaten Şenol Bey de devamlı sık sık çok hızlı oynamalıyız diyor. Ama bu maçlarda bunu göremedik. İnşallah İtalya maçında e, önde onlara oyun kurdurtmayarak en azından kaptığımız, kaptırdığımız toplara önde baskı yaparak belki her zaman tam saha pres yapacak bir durumumuz olmayabilir ama e, ben umutluyum. Yani ben hatta e, milli takımımızdan e, finale kadar gidecek kadar bir kapasite oyuncularımız var diye düşünüyorum. İlk defa böyle bir jenerasyon gelmiş. E, çift santrafor oynamayacağız belki ama gerektiğinde oynayabilecek kapasite durumumuz da var. Kenan oynatabilir e, ikinci santrafor olarak. Yani e, şimdilik böyle söyleyeyim de sonra devam edelim. Biraz da siz belki eklemek isteyeceğiniz bir şeyler vardır.
Hocam e, şimdi genç bir kadro, yirmi dört takımın en genç kadrosu. Hatta Burak Yılmaz'ı e, ve bazı bir iki oyuncuyu daha çıkarsak bayağı yaş ortalaması düşüyor.
Evet. Evet.
E, bu haliyle bile e, şampiyonanın en genç kadrosu. Bu bizim için handikap mı onu sorayım. İkincisi e, Burak Yılmaz'lı e, oynamak bir avantaj mı dezavantaj mı olacak?
Hı hı.
E, çünkü ileride basacağız diyor. İleride basmak demek yüksek tempo demek. Üçüncü bölge. Oysa Burak e, Yılmaz'ın yaş olarak bu yüksek tempoyu kaldırma ile ilgili e, performansı merak konusu.
Evet.
İkincisi de Burak Yılmaz kapalı defanslarda değil daha çok boş alanlarda etkili olan, kontratakta hızlı çıkışlarda etkili olan bir santrafor modeli.
Evet.
E, ileride basmak demek rakibi çıkarmamak, yani kalabalık onları savunmada tutmak demek. Aynı zamanda bizim en güçlü silahımız Burak Yılmaz'ın da performansını e, en etkili olduğu boş alanları yok etmek anlamına da gelmez mi? E, bunu nasıl aşacak milli takım? E, bir de e, kanatlarda da bizim süratli oyuncularımız var ama onlar da depar oyuncuları. Yani Cengiz'e falan baktığımızda da e, yani genelde e, savunmanın arkasına atılan toplarda, toplu ya da topsuz hızlı ataklarda etkili olan oyuncular. Yani aslında tipik bir kontratak takımı bizim takımımız. Üçüncü bölgede basmak, yoğunlaşmak doğru bir sistem mi sizce?
Evet. Şimdi e, o şeye, e, önde bastığınız zaman aslında e, orta saha yakın durumlarda, yani elli otuz metrelik mesafeyi yaptığınız zaman hücum bloğuyla defans arasında otuz metrelik mesafeyi yapıyor bazen milli takımımız. Bunu yaptığında topu kaptığınız zaman ileride oyuncuları kalıyor. Yani senin sağında e, en az üç dört oyuncusu, dört beş oyuncusu kalıyor. Kap-, kaptırdıkları zaman, baskı altına girdikleri zaman ve biz önümüz dönük olduğumuz için kapılan toplarda e, birebir pozisyonlarda hem adamı geçebiliyorsunuz hem de santrafor oyuncusunun oradaki yanına da bir geldiği zaman da çapraz koşularla boşa çıkılıyor. E, kapalı defans, defanstan çıktığınız zaman e, zayıf takımların bize karşı göstermiş olduğu kapalı defansları çözmekte santrafor oyuncularımız eğer çift santrafor değilse zorlanır. Ama e, önde bastığınız zaman Bülent Bey, e, çok önde zaten basacağımızı düşünmüyorum ben. Benim e, bir Şenol Bey'in bir konuşmasını da dinledim. Onu da denedi zaten. İkinci maçta zannedersem. Orta sahada baskılı savunma yapabilir. Hani üç türlü savunma var. Önde savunma, ortada savunma, bir de alan savunması. Şimdi ortada savunma yaptığınız zaman, orada topu kaptırdığınız zaman kendi sahanızda da o otuz metrelik bölümdeki son on metrede kendi stoperlerin önünde üç dört tane oyuncu olacak. Kaptığınız zaman oradan hareketle çalım da atarak e, topu kaptığımız zaman etkili olacağımızı düşünüyorum. Ben önde tam basacağını düşünmüyorum zaten Bülent Bey. Ama bunu önde bastığınız zaman çok koşmak, işte hareketli olmak, Burak'ın buna gücü yeter mi, kondisyonu yeter mi? O doğru, ona katılıyorum ama önde basan takımlar, bakın Bülent Bey, e, tabii ki idmanlar çok önemli de E, UEFA finali izlediniz mi? Hem Şampiyonlar Ligi hem de UEFA finali.
İzledim.
İkisini de izledim ben de. Ya inanın bak final maçı kora kor mücadele. Villarreal iyi oynayamadı fakat kupayı aldı. Hiç önemli değil. Bunlar olur. Yani Manchester United çok güzel top oynadı. Fakat e, atamadı. Yani olabilir bunlar. Penaltı atışlarıyla kaybetti. Geçiyorum Chelsea maçı. Manchester City favori gözüküyordu ama bu Şampiyonlar Ligi'nde e, genelde bir futbol oynaması konusunda bir eksikliği var. Bir özgüven eksikliği var, bilemiyorum. Gol atamıyor. O maçta kora kor mücadele geçti. Her iki takım da önde basıyor. Bakın her iki takım da otuz metrelik mesafeyi yapıyor. Çok güzel bir karşılaşma oluyor ve gidip gelmeli, kaptırmalı, korkmuyor. Herkes dikine oynuyor. Yani ileri dikine oynandığı zaman kaptıracağım endişesi taşımıyor. Kaptırırsa da ona göre de kendi oyuncuları var geride. Bir, bir şekilde e, savunmaya e, yapıyorlar. Yani bizim topu yavaşlatmamız, geriden yavaş çıkmamız, yani ileri top atarsam, bir adam geçersem, kaptırırsam ne olur? Böyle bir endişeyle oynarsak İtalya karşısında bu bizi e, sonuca götürmez.
Hı.
O yüzden e, önde zaten tam basma, tam saha pres hiçbir zaman yapacağımızı zannetmiyorum.
Anladım.
Ama orta sahada hücum bloğuyla savunma arasında otuz metre bloğu korursak ve orta sahada basarsak, anladınız değil mi? Orta sahanın önünde. Yani e, çok ileride değil de he, orta sahada onlar otuz metre mesafe olunca ne yapacaklar?
Evet, evet. Ki en güçlü olduğumuz bölge orası.
Bir düşünün, uzun top oynayacaklar. Çıkamazlar. E, araya top attığı zaman hemen arkasında bir stoperimiz olacak. E, veya sağ bekimiz olacak. Veya sol bekimiz olacak. Yani bu alan daraltma o kadar önemlidir. Ancak alan arkaya bu uzun bir topla, o da bizim stoperlerimiz hep hızlı oyuncular. Yani geçireceğini zannetmiyorum. Yani arkaya işte offside'e düşecekler büyük bir ihtimalle. Yani ben tahminim orta sahada e, pres yapıp, pres değilken işte orada karşılayacaklar. Geriye çekilirsek İtalya karşısında, yani ceza sahasına yaklaşırsak ve o da bir savunma şekli sonuçta, İtalyanlar futbolu bu şekilde oynuyorlar. Belki İtalya da gene öyle oynayacak. Ben İtalya'nın önde basacağını hiç düşünmüyorum. Hiç maçını izleyemedim. Siz izlediniz mi bir maçını?
Valla İtalya yirmi altı yirmi yedi maçtır kaybetmiyor.
Ee, Bülent.
Hatta yedi sekiz maçtır da e, gol yemiyor.
Hı.
Yani şu anda çok formda bir İtalya var.
Yani hiç son maçlarını izleyebildiniz mi?
İkincisi izledim. Yani e,
E, önde baskı kuruyor. Önde baskı kuruyor mu yoksa e, genelde orta sahaya yakın mı orada karşılıyor topu?
orta sahadan hızlı ataklarla çıkıyor. Orta saha, orta sahadan yönetiyor.
Yani önde baskı yapmıyor o zaman.
Yani onların da beyni orta saha.
Orta saha. Yani top rakipteyken e, ceza sahasına, rakip ceza sahasına inip de pres yaptı mı hiç maçlarda? Gördünüz mü?
Yok, o kadar yok. Yani zaman zaman yapıyor ama oyunun bütününde bunu yapmıyor.
Yapmaz. Topu kaptırdığı zaman belki.
Evet. Bir kere cümbür cemaat çıkmıyor.
Önde kaptırdı.
Yani aş- geride bir güvenlik sistemi her zaman var.
Tamam. O bizim işimize gelebilir. Bakın Bülent Bey, bizim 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 en kötü yani Fenerbahçe takımı ile ilgili de bunu çok söyledim biliyorsunuz. E, teknik oyunculara sahip olmana rağmen eğer bununla ilgili çok idman yapmazsanız, ki milli takımda çok idman yapamıyor, bir araya gelemiyorlar. E, önde baskı kurduğunuz zaman uzun top oynamanız lazım. Pas yaparak Barcelona gibi çıkma şansınız çok zordur. Bizim takım çıkamaz. Fenerbahçe takımımız efendim.
Peki hocam. Buyurun tamamlayın hocam. Bir soru soracak.
Yani nasıl Fenerbahçe çıkamıyor orada kaptırıyorsa, geri pas, geri pas yapmak zorunda kalıyorsa, milli takımda bazen zaman zaman bazı maçlarda bu basit maçlar olmasına rağmen geri pası yaptı. Aynı duruma düşer de geri pası çok yaparsa biz kaptırır, kaptırma golü yeriz. O yüzden e,
Peki hocam. Şimdi soru, sizce kaç puan toplayıp e, kaçıncı oluruz?
yani e, ilk maçı milli takımını görmeden yorum yapmak,
Peki maç maç gidelim. İtalya, Galler ve İsviçre maçlarına kaçar puan yazıyorsunuz siz?
ben, ben İtalya maçını yeni, yenilmeyeceğiz diye düşünüyorum. Yani Şenol Bey'in konuşmalarından aldığım tüyolar. Yani Şenol Bey, e, Sayın Şenol Güneş çok eleştirdik burada, bu programda. Cesareti fazla yoktur ama bu konuş.
Bak bir takipçimiz İtalya maçını alırız diyor. Yüksek bir inanç var.
Evet. Bir, bu birinci maçtır. Bir şey kaybetmem deyip de hani Karadenizli tutup da şöyle dediği gibi önde hafif rakibi oyun oynatmama anlamında benim dediğim gibi belki pek katılmadınız ona ama bence önde kaptırdığımız toplara baskı yaparsa, tam saha pres demiyorum. Önde kaptırdığımız toplara pres yapıp da oyun oynatmamaya giderse, eğer rakipteyken de orta sahada oyunu karşılarda otuz metrelik mesafe yaparsa ki yapabilir. Bunu zaman zaman Hollanda maçında yaptı. Hollanda öyle bir defans yaptık ve oynatmadık. Ee, bunu yaparsa İtalya maçını sürpriz bir şekilde olmaz benim için. iki bir falan alırsak o zaman önümüz açılır. Biz çünkü zayıf takımlara karşı daha zor, zor durumdayız. Ee, biz güçlü takımlara iyi oynuyoruz. Bunu Fransa maçında gördük. Ben ümitliyim. Ya berabere biter, ya bir bir, ya iki bir alırız diye düşünüyorum. Böyle bir yorum da yapalım o zaman.
Peki Galler, e, tabii hocam yaparız. Galler ve İsviçre maçlarında o zaman İtalya'yı puanla tamamlarsak zaten biz gruptan çıkarız diyorsunuz değil mi? İlk maç çok önemli.
Tabii, tabii çıkarız.
Ondan sonrası
Ben alacağımızı da düşünüyorum ama berabere bitirirsek de iyidir. Fakat ben şunu demiyorum yorumcularımız gibi. Bu maçı berabere bitirirsek nasıl bitir? Berabere bitiririz hesabı olmaz Bülent Bey. Onun hesabı sahada yapılmaz. Sen hücumunu oynarsın. Sen dikine futbol oynarsın. Maç berabere biterse bir kazançtır. Ama ben bu maçı berabere bitireyim diye kaleye pas yaparsan, geri pas yaparsan yenilirsin. Bunu yıllarca gördük Avrupa Kupalarında. O yüzden e, futbolu dikine oynamamız lazım kazanmak için.
evet, Deniz Cıbır diyor ki İtalya'yı yenip Galler ve İsviçre'ye yeniliriz. Klasik Türk milli takımı diyor. Böyle bir kaygı da var. Yani büyük maçları büyük oynuyoruz fakat Küçük maçlarda Letonya mesela üç üç.
Bak, Aynen. Yani evet.
<laughs>
Şimdi ben de onu diyecektim. Adı neydi arkadaşımızın? Deniz Bey miydi?
e, Deniz Cıbır.
Ha, ne kadar güzel. Bak demek ki bu topluma bu, bunu vermişiz ya. Yani antrenörlerimiz bu topluma, bu lig takımlarımızda da var. Ee, niye ama biliyor musunuz? Güçlü takımlara yenilseniz de hiçbir şey demezler biliyor musunuz yorumcular? Hep basından korkmak. Basın o zaman diyecek İtalya'ya yenildik. Önemli değil. Ama Galler maçında Galler'i yenmemiz gerekiyor ya kesin. Yenilirsek, berabere kalırsak da eleştirir. Bu psikoloji takıma, antrenöre yansıyor. Antrenörün de futbolcuya yansıyor. Futbolcu sahaya çıkıyor. E, rahat değil oyunda. Niye? Bu maçı muhakkak almalıyız. Böyle bir baskı oluşuyor. O zaman da geri paslar, kontrollü futbol ortaya çıkıyor. Bu sefer de hata, hata başlıyor. Böylelikle yeniliyoruz veya berabere bitiyor maçlar. Letonya maçları bir türlü kurtulamadığımız maçlar dediğiniz gibi.
Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi Merih Demiral, Demiral tabii. E, ilk on birde başlar mı diye sormuş. Bir de çok samimisiniz abi demiş. Teşekkür ederiz. Ya on biri tam bilemiyoruz ama Merih Demiral ben çok emin değilim. Yani Melih'le başlayıp başlamama konusunda ama siz ne düşünüyorsunuz? Başlar mı İtalya maçına?
Ben şöyle bir söz.
İta-
Son maçta baktığımız zaman Merih Demiral sahada oynayacağı kesin gözüküyor. Çağlar, iki stoper. Şimdi Okay Yokuşlu'yla belki Okan Kabak'ın yerini değiştirebilir. Okan Kabak ikinci yer girmişti oyuna. O da ikisi de iyi oyuncu. Bir tanesi yedek bırakmıştı. Bence bu sefer Ozan Kabak'ı oynatır. Okay Yokuşlu'yu belki yedeğe bırakır. Orta sahada Hakan zaten yerinde belli. Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Ozan Tufan kesin belli. Kenan da belli sağ tarafta. Ee, Burak belli.
İleride de Burak var.
Ne kaldı? Umut Meraş, hep yorumcular da onu beğeniyor. Onu da son maçta oynuyor. Yani son maç provaydı. Bence aynı takımı çıkarabilir. Sadece Okay Yokuşlu'yla Ozan Kabak'ın yerini değiştirebilir.
Evet.
Yani öyle.
Peki e, şimdi e, Leyla'dan sonra isimli takipçimiz abi sizce bu sene o sene mi demiş. Bu sene o sene mi hocam?
Mesela bence bu sene Şenol'un, Şenol Güneş'in Fatih Terim'in yakaladığı jenerasyonun, o demişti ya Fatih Terim, biz defans yapmayı bilmiyoruz. Hücum oynayacağız. Biliyorsunuz o maçları hatırla belki geç arkadaşlarımız hatırlayamayabilir. Galatasaray Şampiyon Kulüpler Kupası'nda e, ilk turda gruplarda maç kazanamıyordu. Zor zor gitti. Son maçta Inter'i iki bir penaltı vuruşuyla kazanarak U E F A'da e, U E F A'ya katılma hakkı kazandı. Tesadüfi yani.
Mi, Mi, Milan üç iki evet.
Bir penaltıyla. Bir penaltıyla e, U E F A'ya katıldı. Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Onu da yenemeseydik Inter'i, Milan mıydı? Milan maçı mıydı? İyi hatırlayamıyorum.
Ve ondan sonra ne yaptıysa o Fatih Terim hücum oynayarak, hiç defans yapmayarak her takımı kazandı, her maçı kazandı. Şenol Güneş de şöyle düşünebilir yani bu maçtan sonra biz artık bir daha bu fırsat benim elime geçmez, yaşımı başımı almışım. Ya şu dikine futbolunu oynatayım artık. Yaman zaman zaten etkili oluyor. Ben ne zaman oynadımsa bu, bu maçlar hep galip geldim. Ne zaman kontrollü oynadımsa hep mağlup veya berabere bitirdim maçları. Ya oynayayım şu futbolumu. Çocuklar da genç, dinamik gibi. Dikine aman işte dediğim anlattığım biraz evvel orta sahadaki otuz metrelik mesafeyi de korudu mu İtalya kim ya? Kimse dayanamaz bizim takıma.
Olay biter. Bakalım göreceğiz hocam. Şimdi e, bir e, son soru diyelim. İrem Su sormuş. Bunun üzerinden bir konuyu da hafif bir değiştirerek zenginleştirelim. E, hocam altyapıdan e, hiç oyuncu gelmiyor gibi nasıl dönecek bu çark demiş.
Tabii.
Şimdi yabancı konusunda da e, ciddi bir tartışma var. Futbol Federasyonu sekizi oynatabilirsiniz. on dört yabancı izin veriyor. altısı kulübede ya da bench'te oturacak ya da tribünde oturacak. E, sekizini oynatabileceksiniz diye ve kulüpler buna isyan ediyor. E, şimdi İrem Su'nun sorusu üzerinden soralım. Altyapıdan oyuncu mu yetişmiyor? Bunun için mi bir tedbir? Ve bu doğru bir karar mı? Yani yabancıda valla bu kaçıncı, ben şaşırdım yani. O kadar çok değişti ki yabancı kuralı. Sürekli değişiyor. Ee, siz doğru buluyor musunuz? Sizce ne olmalı?
Bence e, toplantı kulüp başkanlarıyla birlikte yapılmalı. Onlar oradaki konuşma bir, bir böyle açık oturum, büyük bir, bir iki üç saat sürecek bir oturumda karar alıp en son kararı federasyon verir. Ama bu toplantı yapılmalıydı. Bu yanlıştır. Bu e, dikte etmektir. Bunu yapacaksın. Sen çok iyi biliyorsun her şeyi. Olmaz. E, şu, bu çok bu, ince, ince bir nokta yani. Ben mesela şöyle düşünüyorum. E, futbolda e, yabancı oyuncu serbestliği hiç kimse sınır tanımaz. İstediği gibi oynatsın. Yani yabancı oyuncu Galatasaray UEFA şampiyonu olduğunda dört tane yabancısı vardı. Ben üç diyorum ama bir kişi daha varmış sağ bek galiba. Siz daha hatırlarsınız.
Capone.
Eh, efendim?
Capone. Capone vardı sağ bek.
Capone, bravo. Capone vardı sağ bek.
Capon işte.
Ee,
Capon diyorlar da biz Capone diyelim hadi.
evet, çok şimdi hatırladım bak. Evet, Capone dört oyuncuyla UEFA şampiyonu olduysa Türk oyuncularla oldu demektir bu.
Evet.
Şimdi biz böyle birbirimize bakarak hani komşusu bir, bir şey yaptırır.
Evet.
E, biz de bir milleti olarak böyleyiz. O da yapar. Balkonuna bir bilmem ne yapar, o da yapar. İşte bir şeysi eksiktir apartmanında, onu getirir, o da yapar. Bizde de kulüplerde bir oyuncu, beş oyuncu, ben de beş oyuncu. Yok böyle bir şey. Çok oyuncumuz var. Altyapıdan da yetişiyor. İrem Su'nun dediği gibi çok oyuncularımız var. Bak Avrupa'da oyuncularımız da şu anda ikinci liginde, Avrupa ikinci liginde top oynayan oyuncular milli takımda oynuyor. Yani Avrupa birinci liglerinden dışında da oynayanları da oynatıyoruz. Demek ki E, belki de bizim takımlarımızda da e, çok oyuncularımız vardır. E, kulüpler bu kadar e, zaten bu ekonomik zor durumda e, transfer yapmaya gitmeyeceklerdir. Bence şart tamamen kaldırsınlar. Federasyon istediğiniz gibi transfer yapabilirsiniz. Sınırsız desin bence. Bak o kadar kimse de oyuncu almaz. Herkes kendi kabuğuna döner. Parası kadar. Ne kadar parası varsa o kadar oyuncu alır. Yani Fenerbahçe'de hep o yabancı oyuncu vardı. Ne oldu yani? Bir şey yapabildi mi? Yani şey nedir?
Evet. Ya oyuncunun yabancısı yerlisi yoktur. Kalitelisi vardır.
Yani Altınordu Türkiye Ligi'ne, birinci Süper Ligi'ne çıkıyordu. Yani tesadüfi bir son maçta bence cesaretsizlik yaptı. Biraz daha atak oynasa onu da çıkabilirdi. Neyse.
Evet.
Yani e, yabancı oyuncular ne kattı bize? E, bence bu başkanın ve yönetimin e, serbest bırakılsın diyorum ben. Serbest bırakılsın. Ben başkanım şimdi. Bülent Bey ikimiz beraberiz. Bu kulübü yönetiyoruz. Oturup konuşacağız. Yani ne yapalım? Oyuncular var. Yetenekli Türkleri alırız. Dört tane çok kaliteli veya üç tane çok kaliteli bir oyuncu alırım. Yani oyunu götürebilecek. Hacı gibi örnek. Eskiden olduğu gibi. Böyle oyunu liderlik vasfı yapabilecek üç dört tane oyuncu alırsın. Maçı götürürsün yani. Milli takımımız şu anda bizim yabancı oyunculardan mı oluşuyor? Türk oyunculardan. E, Avrupa'ya kafa tutacağız. Fransa'ya yendik. Yani çok çok göstermelik bunlar. Doğru değil.
Evet.
Bence hiç sınır tanımamaları gerekiyor. Hiçbir şey yapmasınlar.
Sınırlar kalkmalı.
İsteyen istediği kadar oyuncu alsın.
Peki hocam. Bir de e, Fidan e, Guliyeva'nın mesajıyla kapatalım. Azerbaycan'dan e, takipçimiz. Azerbaycan'dan selamlar. İtalya skor tahmini almak isterim. Siz değerli hocalarımdan demiş. Biraz önce Fikret Hocam mağlup puan alacağız diyor. Beraberlik ama iki bir de kazanabiliriz diyor. Yani galibiyete daha yakınız diyor.
Evet.
Ben de benim tahminim de beraberlik.
Ya bir ya iki bir.
Ee, İtalya'da yani bir bir, e, bir bir benim aklımdan geçen skor. E, gruptan çıkarız. E, ondan sonra zaten Azerbaycan'a çok iş düşüyor. Diğer iki maçımız Bakü'de.
Evet.
Yani orada en büyük en büyük şansımız zaten Azerbaycanlı kardeşlerimiz, yani tribünde full Türkiye desteği olacak.
Azerbaycan'da bizi desteklesinler. Evet.
O bir avantaja dönüşecektir. E, buradan da selam olsun. Sizin desteğiniz çok önemli. İtalya'dan e, bir puanla döner. En az bir puanla döner milli takım. Temennimiz o. E, ondan sonra Bakü'de de işi bitiririz diyelim. Hocam son bir mesajınız varsa onu da alalım, veda edelim.
Ee, ben şunu diyecektim. Basketbol bakın Anadolu Efes'i tebrik etmiştik. Gerçi programda etmiş miydik bilmiyorum ama orada onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Yani Türkiye'de çok idman yapılıyor. Çok maç yapılıyor da yoruluyor deniyor ya. Ee, Ergin Ataman'ın takımı Anadolu Efes geldi Fenerbahçe'yi farklı yendi hemen. Aradan bir zaman geçmeden. O kadar şampiyonluk yorgunluğu. Ee, Avrupa şampiyonu oluyorsun. En büyüğü oluyorsun. Geliyorsun Fenerbahçe'yle maç yapıyorsun. Dinlenmiş bir takımla maç yapıyorsun. Onu da yeniyorsun. yüz on sayı fark, yüz on yedi sayı atıyorsun. E, demek ki e, fut, yani e, ya bu bahaneler iyi bir şey değil.
Futbol haftada iki gün oynanabilir. Basketbolda, basketbolda yenilseydi şimdi mesela diyelim Fenerbahçe'ye Ergin Ataman şöyle bir demeç verseydi. Ya o kadar yorulduk ki kardeşim, yenildik. Her şeyi böyle bahane ediyoruz. Yani e, futbolda da artık
Federasyon bizi erkenden oynattı. Düşünmedi bizi.
yani evet, bahanelerle bir yere varamayız. Yani futbolun güzelliklerini, futbolun göze hoş gelen yanlarını oynayıp insanları mutlu etmektir. Bununla ilgili para kazanıyorsunuz. Futbolcular bununla ilgili para kazanıyor. Seyirci olmadan bu meslek yürütülmediğine göre seyirciyi mutlu, mutlu edeceksiniz. İspanya'daki gibi biz de bu kültüre sahip olursak, spor kültürüne, şu tribüne çıkıp da beyaz mendil açarsak, koşmayan, mücadele etmeyen, güzel futbol oynamayanları böyle eleştirirsek toplum olarak belki o zaman biz de bütün takımlarımız Avrupa'da yarışır hale gelir.
Çok çok güzel bir mesaj. Peki hocam çok teşekkür ederiz. Keyifli, doyurucu bir sohbetti. Şimdi maçlar başlıyor. Tekrardan buluşacağız. Değerlendireceğiz milli takımı. Teşekkür ediyoruz. Selamlar söylüyoruz. Hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar, sağ olun.